76.
Şey diyor, 167 tane köprü varmış. Giethoorn köyü, Hobbit köyü, Hollanda.
Giethoorn Hobbit köyündeyiz şu anda. Kanalda tekne gezisi yapıyoruz. Harika bir köy. Çok güzel evleri var. Bu evlerde hem haftalık kiralanabiliyor hem satılabiliyormuş. Ama çok pahalı tabii ki. Ama çok güzel yapmışlar.
Şöyle bizim değil mi?
Yani bu kadar turisti buraya çekiyorlar bu güzel evlerle, kanallarla.
Bir dakika hemen Bak bu ev falan fena değil ha.
Buradaki tekneler elektrikli.
Şunu 800 bine verir para.
Açıldı ve elektrikliymiş ve bu sebeple su da temiz.
Over here, you can buy this house here.
Ha.
Suyu temiz.
850,000 euro. It's the house of my mother-in-law.
Bakın böyle çok güzel çiçekleri
Hı hı.
And if you take my mother-in-law with it, it's 250,000
var. Evler harika.
<laughs>
Gezi harika.
euro.
Bak ne diyor kaptanımız. Şu ev satılıkmış. Kırmızı levha var ya sağda 875 bin euro. Şeyin diyor, kaynanamın diyor ev.
175 bin. Şu ev.
Kaynanamla beraber alırsanız 200 bine veririm diyor.
Bu mu? Biz?
875 binmiş. Kaynanasıyla beraber alırsanız 200 bin bedava. <laughs>
Kaynanası kaç yaşında?
Şey gibi olmasın, Temel gibi. Temel biliyorsunuz bir gün şeyden şu köyün merkezinden geçiyormuş, üstü başı yırtık pırtık içinde. Güzel elbise var ama paramparça olmuş. Temel nedir bu hal falan, kavga mı ettin? Nereden geliyorsun? Şey, kayınvalidemin cenazesinden geliyorum demiş. Peki neden böyle bu şey halin? Şey demiş, ikna etmesi zor oldu da demiş. <laughs> Gömmek için. <laughs>
Here on your left side, sir, on your left side, a little building in between the two farms used to be the kitchen.
Yani ikna etmek için kavga etmiş kayınvalidesiyle gömülmesi. Bakın tam solunuza bakın. Used to be.
Kitchen.
Ha, bakın solda
Yiğit, Ela'ya doğru bak. Sen Ela'ya doğru.
tipik bir ev var. O küçük bir tane şey var. Bacalı yer gördünüz mü?
Küçük bacalı yer.
Küçük bacalı yer. O diyor mutfağı diyor. Aha.
Biz onu anca alabiliriz belki.
Evet, mutfağı alırız önce.
Kadar acaba?
<laughs> Gece nerede
Önce mutfağı alırız.
Mutfaktan başlayacağız.
yatacaksınız?
Sonra mutfağı eve katarız.
Aynen.
Mutfak sıcak olur artık.
Hı hı.
Yaparız.